Bırakmıyorlar. Vallahi bilmiyorum ki o işte Doğanşehir.
Onu zaman alacak biraz.
Topkam yine.
Ne ola, gel otur sen.
Ha şunu şey yapayım da hele. Vallahi. Bu ne için çekilir?
Sen de otur otur.
Otur sen otur gel.
Sen ev şey.
Seninle sohbet edecekler.
Devlette millete Allah razı olsun. Ya şimdi bir deprem geçirdik. Asrın felaketi diyorlardı. O da hem millet hem devlet ikisi de üçüncü günü varıyla yoğuyla hep şeyimizde kaldı şey ettiler. Şimdi de evimiz yıkıldı, Allah razı olsun. İyi bir ev kötü de şimdi kim dese ki ben bu evi yapacağım, her insanın şeyi değil, karı değil ha. Devletimize Allah razı olsun ya. Biz önce çadırdaydık. 4-5 ay, ondan sonra konteyner geldi. Biz kira yardımına baş şey etmedik. Başvurma şeye, konteynere başvurdu, geldi. 6 ay sonra konteyner geldi. Konteynerdeydik. İşte 2 sene onda konteynerde kaldık. Yo, yeterince şey aldık. İşte iyi kötü ha. Yavaş yavaş ya. Benim hayvanım vardı. 3 tane vardı. Üçü de öldüydü o zaman. Ahır yıkıldı, öldü. Devlet 3 tane verdi. Demek onlar da nasipte değilmiş. Onlar da öldü. 147 metre oldu. Valla bizim eski evlerde güzel. Şimdi biz desek ki biz bu ev.
Yalan söyleme.
Ya, onun şeyini. Ya bu
Memnunuz, güzel evler. Hem sıcaklık bakımından iyi. Razıyız yani.
Evet, kaç metrekare?
143 metrekare.
Daha önce nerede yaşıyordunuz? Eviniz yıkıldı mı? Nasıl oldu bir der.
Eski yerleşim yeri hemen 200 metre aşağı. Orada yaşıyorduk. Orası yıkıldı. İşte şimdi buraya Allah razı olsun yaptılar. Buraya geldik. Devletimize Allah razı olsun. Ha, bizi yalnız bırakmadılar. Başta Sayın Cumhurbaşkanımıza Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Bizi yalnız bırakmadılar.
İsim soyisim.
Ömer Baytemir.